bin sekiz yüz elli beşte Türkiye. Kitabın yazarı Jean Henri Abdolanmi Ubicini. Kitabın ön sözü. Tercümesini sunduğumuz eserin yazarı Lombardia asıllı bir ailenin çocuğu olup Fransa'nın Touraniye kesiminde doğmuş. Versailles Lisesi'nde okumuş, birkaç yıl bir kolejde hocalık yaptıktan sonra bin sekiz yüz kırk altıda seyahate çıkarak İtalya, Yunanistan ve Türkiye'yi ziyaret etmiştir. Bükreş'teyken bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalinin tesirleri Eflak'ta da görülmüş ve Voyvoda mevkiini terke zorlanıp muvakkat hükümet kurulunca Ubicini katip olarak vazife almış, ancak Rusların bu harekatı cephe alıp Türk ve Rus kuvvetleri Bükreş'e girince önce İstanbul'a sonra da Paris'e dönmüştür. Rusya'nın kuvvet yoluyla Osmanlı İmparatorluğu'nu tasfiye ve buna mukabil Batı Avrupa devletlerinin Osmanlı safında yer alarak Kırım Harbi'nin zuhur ettiği bir devirde Ubicini'nin Türkiye'yi ve Şark meselesine dair neşrettiği kitaplar büyük alaka görmüştür. Bu defa iki kitap halinde tercümesini takdim ettiğimiz ve neşir tarihini dikkate alarak bin sekiz yüz elli beşte Türkiye diye adlandırdığımız, e, Tanzimat'ın Türkiye'de yerleşmesi, Osmanlı Devleti'nin merkez ve eyalet teşkilatı, idaresi, maliyesi, adliyesi, maarifi, ordu ve bahriye teşkilatı ile ticareti hakkında kısa bir girişten sonra Çanakkale Boğazı, Bursa, İstanbul ve Beyoğlu ile saray, Baba Ali, memurlar, askerler, ulema, aile hayatı, kadın hukuku vesaire hakkında Avrupalı okuyucuyu cezbeden bilgiler ihtiva etmektedir. Geçen asırda Türk Devleti'nin ve tebaasının bir batılı gözüyle durumunu tespit eden bu eserin gerek müellifinin nispi tarafsızlığı, gerekse bu devre ait Türkçe literatürün azlığı dolayısıyla Türk okuyucusunun da alakasını çekeceğini ümit ediyoruz demiş Tercüman Yayınları.